Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ın yeni sezonunu oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, ben 3 gün önce ben şu an Hanedan Mike'ı açtım arkadaşlar. İsterseniz bir bakın. İsterseniz arkadaşlar, çift hesaplaşmada bir test yapalım <clears throat> arkadaşlar isterseniz. Bu ne? Herkes elmas. Ben bir tek şeyim. Yani iki kişi altında. Yani herkes maşallah elmas. Hangi efsanevi çıksa şaşırırım yani. Neyse, Allah'tan hiper şarjım var. Kolaylık olur. Ya hayır ya! Arkadaşlar, Edgar'ı almak zorundayım ya. Uf, çok güçlü çünkü.
YOLO! Woo! I'm lagging.
Ha.
I'm lagging.
Hayır, yapma Pearl. Pearl yapma. Neyse. Canımı doldurayım şurada. Ya bu ne abi, siz yüzde yaşam mısınız yoksa? Bilemedim. Neyse Allah. Neyse, Allah'tan şeyim hızlı dolar. Aha, yes. Kazandık mı? Yok ya.
I could do this if I wanted to.
Dur ben bir dakika ya. Ben hani daha Mike'ı gösterecektim. Nereden çıktı bir an Edgar, neyse. Arkadaşlar, durun, hani daha Mike'ı gösteriyorum.
Ya abi, hani da Michael seçince niye güçlü karakterler o yanıma çıkıyor ya? <clears throat> Baksana, Dynamike bile sinirlendi artık. <clears throat> Dur, ıskaladık. Oğlum ıskalamasana şunu. Korkak kolekte korkak. O e o. Neyse şunlara bak. <laughs> Aa, kaç kaç kaç. Aa, vallahi bastım. <laughs> Uy, tam da isabet ettirmişim Colette'i öldürmek için. Anam, bölüm sonu Rico. Abi, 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 Rico abi, abi yapma, abi yapma, gözünü seveyim abi, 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 abi. Rico, Surge abi sen de yapma be. Neyse. Neyse, Surge abiden beklemediğimiz bir performans. Ve savaş kazan basket savaşı. Yok, basketbol savaşı. <coughs> Neyse. Arkadaşlar çift hesaplaş oynayacağız. Arkadaşlar şey pardon. Arkadaşlar biz star hediyesi kazanacağız. Hazır mıyız? Arkadaşlar ben star hediyesinden, efsane star hediyesinden Janet çıkardım. Oğlum 3 kişi altın. Neyse. Gerki maçı nasıl kazandıysak öyle kazanırız. Ana Patis Quick var. Oğlum Patis Quick şey elmasın değer mi kardeşim ya? Git yine Quick al, bu kadar. Ne üstüme geliyorsun acaba? Ne üstüme, ne üstüme? Ha yani ha. Jesse'yi sevdim ben ha. Vallahi pro oynuyormuş. Dur, düşman pusu kurabilir, ateş edelim. Ya tüh.
Ya Miko'yu gıcık oluyorum ya. Makyo Chapo de. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç kaç kaç. Boom the headshot. Jesse abla. O dislike emojinizi sokarım her bir yerinize. Ben asıl dislike atabilirim. Hadi ya. Efsane bir be. Ender mi ya? Neyse. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada ID verin oynayak arkadaşlar. Şey ay <clears throat> ay Dimi veriyorum arkadaşlar. Grubuma da katılmayı unutmayın.